Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yepyeni bir kutu açılım videosuyla karşınızdayız. Bu videoda çok güzel bir kutu açılımı yapacağız. Bu videoda belki de efsanevi karakter yakalayacağız. Belki de kromatik karakter yakalayacağız. Belki de gizemli bir karakter yakalayacağız. Hiçbir şekilde belli değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşımda on yedi tane kutu var. Büyük kutu var arkadaşlar. Bonus kutu olarak bunları ben geçen sezondan biriktirmiştim. Şimdi bu kutuları açacağız. on yedi kutu artı şurada hemen dükkanımıza gelen bir tane ücretsiz kutumuz var. Şurada hemen görüyorsunuz. Bunu açacağız. Artı şu kupa yolundaki e, buradaki kutularımızı da açacağız arkadaşlar. Güzel bir karakter yakalamaya çalışacağız. E, karakterlerimizi şöyle hızlı bir şekilde göstereyim. Çıkan karakterler bunlar. E, bunlarda hiç efsanevi karakter falan çıkmadı. Kromatik karakter çıkmadı. Şimdi bunları çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım çıkarabileceğiz mi? E, şuradaki kutularımızı açacağız ama şu kutuları açmadan önce ne yapacağız? Tabii ki kutularımızın oranlarına bir bakacağız. Bir göz gezdireceğiz. Şuradaki sesi de e, bir tık artırayım ben. Artırmıyormuş zaten. E, dükkanımıza geldik. Buradaki hemen kutularımızdaki bir oranlarımıza bir bakalım arkadaşlar. Büyük kutumuza tıkladık. Bir oranlarımıza baktık. Efsanevi oranımız sıfır nokta on, gizemli oranımız sıfır nokta yirmi altı ve destansı oranımız sıfır nokta elli sekiz. E, hiç fena değil. Şimdi kutularımızı bir açacağız arkadaşlar. Önceki sezona geldik ve on yedi tane kutumuzdan ilkini açıyoruz. Bakalım buradan bir karakter çıkacak mı? Bu büyük kutuları açarken her zaman iki kere zıplatmanızı ben size öneriyorum. Bakalım ilk kutumuzdan bir karakter yakaladık mı? Yakalamadık ama ne geldi? Ne geldi? Buradan hemen bir jeton katlayıcımızı yakaladık arkadaşlar. elli yedi tane altın verdiği için karakter çıkmadı. Diğer kutumuza geçiyoruz. Hızlı bir şekilde hemen iki kere zıpladıktan sonra açacağız kutumuzu. Ee, bakalım buradan ne geliyor? yüz otuz altın verdi. yüz otuz altın nedir ya? Abi yüz otuz altın çok büyük bir rakam. Böyle büyük bir rakam verdiği zaman genellikle karakter zaten çıkmıyor arkadaşlar. Diğer kutumuza geçtik. Ee, bu kutudan güzel bir şey çıkmasını ben bekliyorum ama bakalım ne gelecek. kırk dokuz altın verdi. Buraya dikkat. Her an bir karakter karşımıza çıkabilir. Bakalım içinden bir şeyler maalesef yakalayamamışız. Güç puanlarımızı aldık. kırk dokuz altın aldık ve yolumuza devam ediyoruz. Tekrardan yeni bir büyük kutuyla karşınızdayız. Zıplamalarını bekliyorum ben bu arada. Neden bekliyorsunuz diye kafanızda soru işareti oluşmasın. Burada yetmiş yedi altın verdiği için karakter çıkacağını düşünmüyorum. Direktmen geçmek istiyorum. Ee, diğer kutumuza. Diğer kutumuzdan bir karakter yakalama ümidim var arkadaşlar. Daha önceki videolarda yakalamıştım. Onları da izleyebilirsiniz. elli sekiz altın yakaladık. Bakalım buradan karakter belki gelebilir dedim ama çok düşük bir ihtimaldi. O ihtimalde zaten tutmadı arkadaşlar. Diğer bir kutumuza geldi sıra. Bakalım bu kutudan birazcık ümidim var gibi.
Bakalım ne geliyor? doksan bir altın verdi. Yok artık. doksan bir altın çok büyük bir rakam arkadaşlar. Gerçekten şöyle otuz kırk seviyelerinde altın verdiği zaman e, bir karakter çıkacak diyebilirim ama doksan bir altına da karakter çıkacağını söylersem yalan olur. E, diğer bir kutumuza geldik. Şimdi bunun da zıplamasını bekliyorum ben bu arada. Bakalım bir şey yakalayabileceğiz mi? altmış dört altın verdi. Yani yine gelmez diye düşünüyorum ve gelmedi arkadaşlar. Buradan hemen güç puanlarımızı aldık. Darley, Bull ve e, Barley'in e, güç puanlarını aldık ve altınlarımızı aldık. Diğer kutumuza geçiyoruz. Sıra bu büyük kutudan bir karakter çıkarabileceğiz mi bakalım. Bu videoda en azından bir tane karakter yakalamak istiyorum derken her defasında bana yüksek sayıda altın veriyor. Yine bir seksen beş tane altın verdi ama karakter yine çıkmadı arkadaşlar. Devam, durmak yok, denemeye devam edeceğiz. Buradaki güç puanlarımızı aldık. dokuz tane kutumuz var. Ayrıyeten onun dışında da bir sürü kutumuz var. Az önce göstermiştim zaten. Şimdi yeni bir kutumuza tekrardan tıklıyoruz. Büyük kutumuzu açacağız şimdi ve karakter çıkacak. Bakalım bir odaklanalım ve kutumuzu açalım. yüz otuz sekiz altın nedir ya? Abi yüz otuz sekiz altın nedir ya? Çok fazla değil mi sizce de? yüz otuz sekiz bana bayağı bir fazla bir seviye olarak geldi. Şimdi ama devam ediyoruz. Diğer kutumuza geçeceğiz. Bunu direktmen açmak istedim. Sinirlendim ama yüz doksan altın verdi. Şimdi daha çok sinirlendim. Abi nereden baksan bin altın verecek ya. Gerçekten şöyle otuz altın falan verse en azından bir karakter yakalayacağız ama bilmiyorum şimdi oranlarımıza bir tekrardan bakacağım. Bir değişiklik mi oldu acaba? Gerçekten karakter çıkmıyor arkadaşlar. Niye çıkmıyor onu da ben de anlamadım. Büyük kutumuzun bir oranına baktık. Oranlarımız aslında e, yükselmiş arkadaşlar. Az önceki oranlara bakmıştık. Ona göre birazcık daha yükselmiş ama yine de karakter çıkmıyor. Ben bir türlü anlamadım. Tekrardan büyük kutumuzu açıyoruz. Bakalım bir karakter yakalayabileceğiz mi? En azından bu videoda yakalasaydık gerçekten güzel olurdu. altmış altı altın verdi. üç yazdı. Ee, yine bir karakter maalesef gelmiyor arkadaşlar. Tekrardan bir kutumuzu daha açacağız. Ee, umarım bir karakter gelir diye düşünüyorum. Gerçekten çıkmasını istiyorum arkadaşlar. En azından bir gizemli falan çıksın derken elli yazdı. elli yazdığı zaman bazen çıkıyor bazen çıkmıyor arkadaşlar. Bakalım bu kutudan gelecek mi? Yine gelmedi. Brawl Stars bizde dalga geçiyor. Gerçekten sadece jeton katlayıcı ödüllerini veriyor. Bu gerçekten moral bozucu arkadaşlar. Devam edeceğiz. Hiç durmak yok. Pes etmek yok. Diğer bir kutumuza geldi sıra. Bakalım belki de bu kutudan çıkacak. Belki de videonun en sonunda açtığımız kutudan çıkacak. Bu hiç belli olmuyor yani. Bazen ilk kutudan çıkıyor derken der demez kırk üç altın verdi. Bakın buradan karakter gelebilir. Bakalım çıkacak mı? Yine çıkmıyor. Abi niye çıkmıyor ya? kırk üç altın verdiği zaman normalde karakter çıkması lazım. Yani ben öyle düşünüyorum ama yine çıkmadı. Tekrardan yeni bir kutumuza geldik. Bütün enerjimizi buraya yöneltelim. Bakalım buradan bir karakter yakalayabileceğiz mi? altmış altın yazdı.
altmış altına da gelmez diye düşünüyorum ve tahminim bu sefer maalesef doğru arkadaşlar. Ee, son üç kutumuz var. Bunun dışında da zaten birkaç kutu daha açacağız. Videoyu izlemeye devam edin arkadaşlar. Burada bakalım güzel bir karakter yakalayabileceğiz mi? yüz otuz altın verdi. yüz otuz. Abi istesek yüz otuz altın vermez ya. Gerçekten çok yüksek rakamlarda altınlar çıkmaya başladı. Gerçekten moralim bir yandan bozuluyor, bir yandan seviniyorum ama karakter çıksaydı daha çok sevinirdim diye düşünüyorum. Bir kutu daha açacağız. Bakalım üç yazdı, elli dokuz altın verdi. Abi elli dokuz altına da karakter niye çıkmıyor ki, anlamıyorum gerçekten. Bir büyük kutu daha açacağız. Bunun dışında daha kutularımız var arkadaşlar. Videomuzu izlemeye lütfen devam edin. Ee, bu kutuyu da açacağız. İki kere zıpladıktan sonra açtım. otuz altı altın verdi. <laughs> Son kutudan, son kutudan karakter mi geliyor bilmiyorum ama bakalım. Evet, karakteri yakalamayı başardık arkadaşlar. Ben söylemiştim. Son kutudan bir karakter gelebilir demiştim. Bakalım ne geliyor. İnşallah güzel bir karakter gelir. Ne bu? Destansı mı? Destansı karakterlerden biri çıktı arkadaşlar. Yeni savaşçı Pam yakaladık. Destek rolünde oynanıyor bu savaşçı. yedi tane destansı savaşçı varmış bu oyunda ve biz üçüncü destansı savaşçıyı çıkarmayı başardık arkadaşlar. Çok güzel oldu. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Diğer kutulara geleceğim. Söz verdiğim gibi şu kutuları da sizin için açacağım arkadaşlar. Büyük kutumuzu, pardon, savaş kutumuzu bir kere zıpladıktan sonra açıyoruz her zamanki gibi. Ee, bakalım şöyle hemen şuraya da bir gelelim. Buradaki altınlarımızı falan bir alalım. Şöyle savaş kutumuza tıklayalım. Tekrardan bekliyoruz. Bir kere zıpladığı için açacağız. Ee, pek, belki bir daha karakter çıkar. Hiç belli olmaz yani. O yüzden hemen şuradaki e, güç puanlarımızı da Edgar'a vereceğiz ama Edgar fullenmiş. Pam'e verelim. Pam'i fullleyelim birazcık da. Altınlarımızı alalım. Buradan bir savaş kutumuz var. Savaş kutumuzu da açalım arkadaşlar. Gerçekten sevinçliyim. Güzel bir sevdiğim bir karakter çıktı. Pam çıktı. Destek rolünde. Az sonra onun özelliklerine de bakacağız ve videoyu öyle bitireceğim arkadaşlar. Şu savaş kutusunu da bir açalım. Bakalım belki buradan da bir karakter gelebilir dedim ama maalesef gelmedi. Pam burada hemen bir güç puanı falan aldı. İlerleyen yerlerde de iki tane kutumuz var arkadaşlar. Bu kutuları açacağım ama buraları hızlı bir şekilde geçmem lazım. Gerçekten sizleri bekletmek istemiyorum. Yanlış şeye verdik ya. Yanlış şeye verdik. Şuradan Pam'e falan verelim. E, altınlarımızı alalım. Buradan bir boğuyu açalım. Bakalım boğ karakterimiz de çıktı arkadaşlar. Savaşçı rolün e, savaşçımızı aldık. Buradan hemen bir güç puanlarımızı alalım. Bir şeye verelim. Pam'e verelim şuradan. E, altınlarımızı alalım. Savaş kutumuzu açalım. Bir karakter daha gelebilir mi diyorum ama belki gelir belki gelmez. on beş altın verdi. Geçeceğiz buraları. Son bir kutumuz kaldı. Videoyu izlemeye devam edin. Şuradaki jeton katlayıcımızı aldık ve savaş kutusunu da açacağız. Bakalım bir karakter yakalayabileceğiz mi?
Evet. Abi savaş kutusunda tekte gizemli savaşçı çıktı ya. İki, iki kere son kutuda karakter yakaladık arkadaşlar. İki kere karakter yakaladık ve çok güzel karakterler yakaladık. Gizemli savaşçılardan ilkini çıkarmaya başardık ve Sprout'u çıkarttık arkadaşlar. Gerçekten savaş kutusunda çıktı ya. Gerçekten savaş kutusunda çıktı bu karakter. Gerçekten. Şöyle hemen bakalım çıkan karakterlerimize neler çıkmış. Sprout çıktı. Sprout çıktı destek rolünde. Gizemli savaşçımız. Bir de ne çıktı? Pam çıktı. Bu da destansı savaşçımız destek rolünde yine. İki kere destek rolünde karakterlerimizi çıkarmayı başardık arkadaşlar. Denediğimiz taktikler birazcık olsa da tuttu. Ee, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.